Şimdi şöyle bir toparlayalım bakalım. Yani mazi fiillerden bahsettik. Mazi, muzari fiiller artık biliyoruz diye düşünüyorum. Orada eksiklerimiz varsa yine kardeşlerim bana söylesinler. İlave ders yaparım, etüt dersleri yaparım. Ama artık biraz daha ilerlemek adına sahih fiillerden olan, biliyorsunuz bir kere şöyle yapalım hemen yine hatırlatmak adına bazı şeyleri şuraya yazalım biz gene. Şimdi bir sahih fiiller vardı. Bunlar bizim bildiğimiz aslında sorun olmayan, yani bünyesinde illet harfi bulundurmayan fiillere biz ne diyorduk? Sahih fiiller. Şuraya yapıştıralım onlara da. İllet harfi yok. Yani nedir? Ketebe, alime, ekele. İllet harfi yok ama içerisinde şey olabilir, hemze olabilir. Bakın buraya illet harfi hemze şu. İllet harfi yok. Şöyle yazacağız. Yanlış yazmışız buraya. Yok ancak hemze ve şedde bulunabilir. Bulunabilir. Buraya yanlış yazmışız. Bulunabilen diyelim fiiller. İllet harfi olmayacak. Şedde ve hemze olabilir. Sahih fiiller için söylüyorum bunu. Bir de mutel fiiller vardı. Mutel fiiller ise illetli fiiller dediğimiz, yani içinde illet harfi olanlar. Onu da şuraya yine yapalım inşallah. Şöyle mutel fiil diyelim. Onda da illet harfi var. İllet harflerini biliyorsunuz. 3 tane met harfi. Yani vav, elif ve y. Hareketsiz harfler. Uzatan okurken met harfi diye bildiğimiz harfler. Bunlar illet harfi. Hemze, şedde bulunan fiiller diyor. İllet harfi. Niye ben böyle ya dikkat etmemişim ya? İllet harfi bulunan fiiller. Şedde ve hemze olmaz. İllet harfi olacak. İllet harfler de belli. Tamam. Şimdi sahih fiillerdeyiz. Mutel fiiller, illetli fiiller, ecvef, misal, nakıs, lefif. Bunlara daha sonra bakacağız. Öncelikle sahih. Sahih dediğimiz sağlam, hastalıklı olmayan, illet harfi bulunmayan fiiller. Bunlar da kendi içerisinde aslında ne diyoruz? Tamam. Şimdi sahih fiiller şu anda konumuz ve bunlar 3 grupta inceleniyor. Bunlara biz bir kere ne diyoruz? 1. Salim. Salim demek tamamen düzgün. Yani bütün harfleri birbirinden farklı. Ketebe, alime gibi yani. Salim fiil. Evet. Bir tanesi bu. Sonra bir tane daha var. 2 diyelim ona da. 2. Şu anda anlatmaya çalışacağım muzaf fiiller. Muzaf fiil. Bu da sahih fiillerden. Yani içinde illet harfi yok ama ne var? Onu yazalım buraya. Şedde var. Şedde. Şedde hastalık sayılmıyor. İki harfin tekrarı. İki aynı harf tekrar ediliyor.
Şedde var. Peki. Bir de bir sonraki derste belki anlatacağız. O üçüncü olarak da söyleyeceğimiz üçüncü mehmus diyoruz ona. Mehmus. Mehmus fiil. Üç fiil. Mahmus fiilde ne var? Hemze var. Ekele. Başında ortasında olur. Sale. Sormak, sordu. Sae. Sale. Le diyor. Lemla. Neyse, hemze var. Yani bunlar sahih fiiller ama içlerinde ne yok? İllet harfi yok. Şimdi salim fiil ketebe, alime gibi bütün harfleri birbirinden farklı olan, çekiminde hiçbir sıkıntı yaşamadığımız, yani 14 sigayı çekerken normal kurallara, her zaman basit kuralları, işte ekleri alıp hiçbir harfinde değişiklik olmayan, hiçbir kural gerektirmeyen, farklı kural, ilal kurallar dediğimiz bunlar basit. Bunların mazisini çektik, muzarisini çektik, ismi fail ve ismi mef'ullerini de yaptık. Emir ve emri hazır ve emrin gayiplerinde nasıl yapıldığını öğrendik. Şimdi muzaf fiillerde konu bir harf tekrar ediyor. Bir harf tekrar ediyor. Muzaf fiillerde. Ne demek bir harf tekrar ediyor? Yani bir harf iki kere yazılıyor. Dolayısıyla o harf de tekrar edilmiş oluyor. Şuraya yazalım onu da. Mudaf fiilleri. Şimdi konumuz bu. Evet. Salim fiillerden mudaf fiillere gel. İkinci. Muzaf diyelim ona biz. Muzaf. Muzaf daha Türkçe kolay söyleniyor. Muzaf fiiller. Nedir muzaf fiil dediğimiz? Bakın şimdi ayn veya lam harfiyle gösterilen ikinci ya da üçüncü harf. İkinci ya da üçüncü harf ne olacak? Aynı olacak. Aynı harf olacak. Dolayısıyla bu harfe biz, bu fiile biz muzaf fiil diyoruz. Şuraya yazayım. Gözüm görmüyor ki. L, L, şu L. Feale. Bunu biliyoruz değil mi? Bunu artık çok iyi biliyoruz. Bu bizim bir kodumuz. Şuradaki harf birinci harf, şuradaki harf ikinci harf, şuradaki harf de üçüncü harf. Evet. Dolayısıyla bu bir ve ikinci harf, iki ve üçüncü harf, şu üçüncü harf, şurası ikinci harf, evet diye gösterim bu. Ve bu da birinci. Aslında bunların ismi var biliyorsunuz artık. Evet. Birinci F ile başladığı için F adını alıyor birinci harf. İkinci aynla gösterdiği için ayn adını alıyor. Üçüncü de lamla gösterdiği için lam adını. Lamel fiil ya da işte aynel fail fiil neyse ya da faul fiil deniliyor. Birinci, ikinci, üçüncü. Evet. Burada 2 ile 3 aynı olacak. Tekrar edecek mudaf fiillerde. Böyle olunca bazı çekimlerde ve özellikle bazı yapılarda, vezinlerde bir iki böyle ilal kuralı dediğimiz bu değişimler, ortadan kaybolmalar, harekeleri birbirine aktarmalar, böyle değişik, özellikle illet harflerinde olur bunlar ama bu fiilde de böyle bazı şeyler göreceğiz. Yani illet harfi olmadığı halde de karşımıza çıkacak. Ama bu tür böyle yapılan değişiklikler normalin dışına çıkması işte biraz sıkıntılı geliyor öğrencilere, bizlere. Onların kurallarını iyi bilmek lazım. İlal kuralı dediğimiz kuralları iyi bilmek lazım. Onlar da bu fiilleri yaptıkça, anlattıkça hepsini öğreneceğiz. Şimdi çok meşhur bir fiil var. Çok meşhur bir fiil var. Oradan gideceğim. Kuralları öğrenmek gayesinde. Fiil öğrenmek değil ama başka fiilleri de çekeriz sonra. Çok meşhur olan şu fiili yazayım ben müsaadenizle. Şuraya bakın. Fiilimiz bu. Aslında bu fiil bu şekilde yazılıyor. Şöyle bakın. Şuraya alayım. Fakat gerçekte bu şekilde olmasına rağmen ikinci ve üçüncü harfleri aynı, gördüğünüz gibi. Aynı olunca bu normalde bir kurala göre vacip şekilde, vacip olduğu için farklı karşımıza çıkıyor. Nasıl karşımıza çıkıyor? Muzaf fiiller. Şeddeli fiil dediğimiz de o yüzden zaten iki harfin netice itibariyle birbirine idgam edilmesiyle şeddeyle okunuyor. Bakın böyle medde diye okunuyor. Tabii bu okuma kolaylığı veya işte Araplar bunu bu şekilde okumuşlar, söylemişler. Medede yerine medde demişler. Medde demişler. Şimdi burada kural var bir tane. Bu kurala da idgam kuralı deniliyor. Onu da şuraya yazalım. Biliyorsunuz zaten yani Kur'an okurken bunlar oradan aşinayız. Yan yana gelen iki harfin birleştirilerek şeddelenmesine verilen isimdir diye bu şekilde tanım bulmuşum ben. Yani yaklaşık böyle söyleyebiliriz. Bakalım sığacak mı? Sığdı. İki harfin birbirine bulanması Dönüştürülmesi yani. Bu bazen işte farklı harf oluyor, bazen aynı harf oluyor. İdgam edilmesi, tamam. Şimdi yalnız burada idgam edilirken neye göre yapıyoruz biz bunu? Kafamıza göre mi yapıyoruz? Yani şimdi mesela medede neden medde oldu? Veya nasıl medde oldu? İdgamın şartları diye bir şey var mesela. Bir kere buradaki şartı aynı cinsten iki harf yan yana gelecek. Burada muzaf fiillerde birincisi sakin olacak. İkincisi harekeli ise idgam vacip oluyor. Bakın şu idgam şartlarını da yazayım şuraya. Ama burada tabii bir durum var. O durumu da size izah etmeye çalışacağım. İdgamın şartları diye şöyle ben bunları sıralayayım. Maviyle yazalım. Bir kere aynı cinsten olacak. 2 ve 3 numaralı aynel fiil ve lamel fiil aynı olacak. İkisi birbirinin aynısı olacak. Tamam. Sonra bir de birincisi sakin, yani ilk gelen, dolayısıyla ne diyoruz? Aynel fiil dediğimiz ikinci durumda olan iki numaralı fiilimiz, yani harfimiz o sakin olacak. Sakin olacak. O zaman vacip oluyor. Yani zorunlu oluyor idgam etmek. Her ikisi harekeli olursa ne oluyor? O zaman da evet vacip oluyor. Şimdi bakın onu da yazalım şuraya. Bir de her ikisinin de harekeli olması. Yine vacip, zorunlu, idgam yapmak zorunlu oluyor. Peki caiz veya yasak olan durum var mı? Mümteni olan durum var. Onu da yazayım. O da şuradan notumuz olarak bulunsun. Bakın. Birincisi ve ikincisi sakin ise idgam caiz olur. Her ikisi de sakinse caiz. Yani yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Bunda cevaz veriliyor. Ama bazı durumlarda da bu yasak oluyor. Yani bunun şartları var. Yasak olma durumları var. Caiz olma durumları var. Bunlar daha belki dersimizin ilerleyen bölümünde izah etmeye çalışacağım vaktimiz kalırsa. Yani şunun için şöyle söyleyeyim burada da, caiz olma durumunda mesela veya yasak olma durumunda sükun olma, sakin olma o harfin kendi durumuyla ilgili. Yani kendinden bir sakinlik varsa ya da işte vaf, durakta veya cezim veya bir başka bir edatla sakin kılınmışsa farklı oluyor. Dolayısıyla yani caiz veya yasak olma durumları var. İkisi de sakin olursa. Ama bizim için şu anda önemli olan şu fiile baktığınızda Mede de her ikisi de harekeli. Her ikisi de harekeli. Nasıl olacak? Burada medde nasıl oluyor? Birçok ilal kuralı var. Buradaki durum şu kardeşlerim. Şimdi çok var ama bunu burada söyleyeyim ben. Şimdi dal harfi harekeli. İlk dal yani aynel fiil dediğimiz ya da aynel faul dediğimiz harf. İkinci harf harekeli. Üçüncü harf de harekeli ve ikisi de aynı cinsten. Burada bir caiz ve vacip yapmamız lazım. Kural gereği birinci, yani ilk o durumda olan, harekeli olan birinci sakin, ikincisi harekeli olmak durumunda. Bakın burada birinci sakin, ikinci harekeli idgam yapılır ve zorunludur diyor. Bu duruma getirmemiz gerekiyor. İşte bunun için ilk dalin harekesi atılıyor. Atılıyor ve medde oluyor. Medde, o da medde aynen okunduğu gibi yazılıyor bu sefer. Yani şeddelenmiş oluyor. Şuradaki şöyle yapayım. Şunu alayım. Şuraya bakın. İşte buradaki harekemiz şöyle atılıyor ve evet, cezim sakin kılınıyor atılarak. Okuduğumuzda medde okuyoruz değil mi? Bakın medde okunuşta şeddeli gibi oluyor medde. Dolayısıyla bu medde olarak da yazılıyor. Okunduğu gibi yazılıyor. Yani şedde kazandırılmış oluyor. Burada böyle bir ilal kuralı demeyelim de böyle bir kural çalışıyor. Böyle yani bir şeddeli bir fiil bu şekilde yapılıyor. Evet, yani birincisi sakin kılınıyor, ikincisi harekeli idgam yapılıyor. Bunun için de harekeden kurtuluyor. Harekeden atılarak kurtulmuş oluyor ve birinci sakin kılınmış oluyor. Şimdi bu böyle de mesela bunu tabii farklı çekimlerde, farklı durumlarda karşımıza değişik şeyler, hallerde çıkıyor bu fiil. İşte o zaman ne yapacağımızı iyi bilmek lazım. Mesela muzaf fiillerde aynı harfin sakin, kılınması, lamel harfinde harekeli olması, işte burada idgamı vacip kıldığı için medde durumunda bir fiil elde etmiş oluyoruz. Bazen de mesela bu muzarif fiilde de oluyor. Yemüddü mesela. Bakacağız ona da belki vakit kalırsa bir yarım saat bir ders yapmak istedim ama bunu bir en azından bir giriş vereyim diye. Evet, şimdi buraya kadar bir soru var mı? Bir şey sormak isteyen? Devam edeceğim. Caiz durumları, vacip durumları, bunları bir izah etmiş oldum.
Bunları geçiyorum. Şöyle yapalım. Çekimine biraz bakalım. Bunun çekiminde neyle karşılaşıyoruz mesela? Ne oluyor? Şimdi mazi çekiminde normal devam ediyor. Şeddeli olarak gidiyoruz değil mi? Ne diyoruz mesela? Hüve için yazayım. Hüve için yazayım. Şuraya yazayım. Ne? Şöyle yapayım. Bakın bu medde. Bunu farklı bir renk yazayım. Medde. Siyah yazalım. Evet, medde. Tamam. Bunu neden medde olduğunu anladık. Sonra ikili, yani iki, müzekker, eril, ikili olsa bu ne yapıyoruz? Yine şeddeli olarak yazıyorum bakın mecburen, çünkü elif geliyor. Medda oluyor. Evet, tamam. İkili bu. Güzel. Peki cemi yapalım. Müzekker cemi. Onu da yapalım. Bakın o zaman ne oluyor? Yine vav'la cemi ekimiz, mazi cemi ekimiz tabi bu sefer meddu oluyor okumadan ötürü. Okumadan ötürü meddu. Güzel. Buraya kadar sorun yok. Sonra gaybeye düşüyoruz. Gaybeye geliyoruz yani. Gaybede ne o gaybe için? Bakın burada da bir T ekleniyordu hatırlarsanız. Yapıştıralım onu da. Evet. Meddet. Meddet. Buralara kadar dikkat edin. Hep size söylüyorum. Bunu hiçbir zaman aklınıza çıkarmayın. Bütün mazi fiil çekimlerinde şu 6. oraya yazayım. Şuraya 6 diye yazayım. Yani cemi müennes pozisyonunda olan oluyor hep. Buraya kadar hep aynı. Fiil kendi geliyor yani. Gene bakın bayan için yazalım. Bayan 2 bayan. Medet ne olacak? Meddeta değil mi? Meddeta. Söyleyemedim. Evet şu. Meddeta. Gene medde fiili var. Mevcut. Değişmiyor. 6'ya kadar 1, 2, 3, 4, 5. Şurası 1. Ben öyle kodladım. 2, 3, 4, 5. Burası 6. Cemi müennes. Bu 6'da bir şeyler oluyor. Hep böyle illetli fiiller olsun. Böyle sıkıntılı fiillerde, çekimlerde bir sıkıntı ya da bir durum burada başlıyor. 6. pozisyonda başlıyor. Müennes cemi de başlıyor. Burada ne olacak? Şedde açılıyor kardeşlerim burada. Burada şedde açılıyor ve medet ne oluyor? Bakın medet ne? Ha, şimdi medet ne oluyor? Yapıştırayım ve şurada bir şey söyleyeceğim size. Es geçmiştim ama burada söylemem gerekecek. Medet ne? Şimdi burada şu şey vardı bakın. Birincisi ve ikincisi sakin ise vardı. Bir de ne var? Her ikisi harekeli. Birincisi sakin.
Şunu söyleyecektim aslında ama yani burada ikisi de sakin değil aslında. Şu da mesela sakin. Yani burada yapılmıyor. Yani ilk harekeli olunca, ikinci sakin olunca yasak. Orada bir idgam yapmıyoruz. Yani bir de şunu söyleyecektim. Mesela buradaki cezim, yani şurada demiştim ya, sakin kılınması fiilin kendisinden mi yoksa dış etkenden ötürü mü diye. Burada fiilin kendisinden. Neden? Çekime uğradığı için bu fiilin herhangi bir durakta durduğumuz için değil. Yani üzerinde bir hareket oluyor, duruyoruz ya, cezimle okuyoruz falan. Ya da başına bir cezmeden edat geldiği için değil. Gerçekten çünkü cemi müennes sigasında bu cezimli. Bu fiil cezimli. İkinci dal bu tür şeylere işte münteni oluyor. Ama eğer durmayla falan kendisinden değil de durmaya bağlı bir cezim geliyorsa o zaman da caiz oluyor. Neyse, onu daha sonra belki izah etmeye çalışırım. Şimdi bundan sonra devamlı yaptığımız şey aynı. Fiili hep aynı tutup eklerini değiştiriyoruz. Evet. Yani fiili hep aynı tutuyorum dediğim artık bundan sonra hep medet oluyor. Medet. Medet. Bu mazi çekimleri kolay. Ama mesela ismi fail yapacağız. Muzari fiil olacak. Bir de ne var? İsmi fail, emir fiil var mesela. Oralarda biraz daha farklı şeylerle karşılaşacağız. Bundan sonrasını yazmayayım artık. Medetne, medette, medetti, medettuma, medettünne, medette, medettü, medetna. Yani hep aynı gidiyor mazide. Bir problem yok. Tamam. Varsa bir sıkıntı kardeşlerim gene söyleyebilirler. Şimdi bunu böyle yapıp da bir de muzariye bakalım mı? Bu maziydi. Maziydi. Muzaride ne yapacağız? Muzaride şu fiili alayım ben tekrar buraya. Şu fiili alayım. Şunu. Fiilimiz bu aslında. Medede. Medede fiilini alıyoruz ve bunu muzariye çeviriyoruz normalde. Nasıl yapmamız lazım? Yem düdü. Değil mi? Yem düdü. O burada var mı? Yok. Yani yazmayayım diye uğraşmayayım dedim ama yazmamışım ben de buraya. O zaman yazmakla uğraşacağız maalesef. Şuraya ışığı açalım. Görmüyor zaten. Yazalım. Large yapalım şunu. Siyah yapalım. Large yapalım. Evet. Şuraya yazalım. Yazmaya çalışalım. İşte gözümüz görmeyince böyle oluyor. Yem değil mi? Mim nerede? Yem.
Dü şey bu birinci bapta yem bu ne ya? Dü muzari olduğu için yine dal sonu. Dal üstünden evet ötreye dönüyor. Yem düdü. Ha, şimdi bakın. Yem düdü. Şimdi burada iki tane dal harfi var ve bu iki tane dal harfi harekeli. Harekeli. Ha, neydi? Vacipti. Aynı şurada olduğu gibi, mazide olduğu gibi iki aynı harf harekeli. Her ikisi de harekeli ise idgam vaciptir. O zaman biz burada idgam yapacağız. Şeddeli okumak durumundayız. Şeddesiz okuyamayız. Peki o zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şöyle. Şimdi burada da bakın burada atmak zorunda kaldık. Neden? Bir önceki mim harfi harekeli. Başka bir hareke kabul edemez. Normalde harekeyi üzerinden başka bir harfe nakletmek lazım, iskan etmek lazım. Ama mazide bu olmuyor. Çünkü mim mazide harekeli. Lakin muzariye geldiğimizde mim cezm oluyor. Sakin kılınıyor. Yemdüdü çünkü. Ve mim de bir hareke kabul edebilir durumda şu anda. O yüzden şuradaki şunu alayım ben. Daha iyi olabilir. Şuradaki bakın nasıl yapalım onu? Şöyle yapalım. Evet. Tam olmadı ama bunu da şey yapamıyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Şuradaki dammeyi bir önceki harfe aktarıyorum. Bir önceki harfe aktarıyorum. Fiilimiz ne oluyor? Yemüdü oluyor. Değil mi? Çünkü yazayım mı onu da? Şuraya yazayım. Şuraya yazayım. Tekrar. Yemüddü. Mim. Yemüd. Bakın attık ikinci dal, birinci dal yani orta aynı fiil dal harfimiz artık ne oldu? Cezim. Yani sakin kılındı. Aslında cezim de yok da. Yani cezim sakin ikisi de aynı şey. Yani okurken tabii cezimle okumak zorundayız onu. Çünkü met harfi öyle bir met harfi yok. O yüzden cezim koymak zorundayız. Ve dü oluyor. Evet. Yemüddü oluyor. Bakın okurken de şeddeli gibi okuyoruz zaten. Dolayısıyla şuradaki kural çalışıyor. Birinci sakin. Sakin mi dal harfi? Sakin. İkisi de aynı harf olacak ya.
İkinci harekeli mi? Dal harfi ötre harekeli. İdgam vaciptir. Ne yapacağız? Bunu idgam edeceğiz. İki dal harfini idgam ediyoruz ve okunduğu gibi aslında yemiddü olarak bunu okuyoruz. Yani sonuçta bizim muzari haldeki fiilimiz şu hale gelmiş oluyor. Nerede o? Şu mu? Evet. Yemiddü şeddelenmiş, idgam edilmiş oldu. Evet kardeşler, bakın yemiddü. Bu muzari. Peki çekimi ne olacak? Çekimi muzari çekimi isterseniz yapalım bir şöyle. Bunda